Ürünlerimizi kurduk. yedi buçuk K V ve on bir K V'lık motor sürücü devrelerimiz. Panomuzun içinde bu kadar malzeme ile yedi buçuk K V'yı sürebiliyoruz. on bir K V için de bu kadar malzememiz var. Buradaki kontaktörün bulunma sebebi, önce motoru sürüyoruz tristör üzerinden. Ondan sonra kontaktöre yükü bırakıyoruz. Bypass'tan devamı gönderiyoruz. Bu iki pano bize o kadar maliyet konusunda faydası oldu ki, şurada gördüğünüz iki panonun, koskocaman iki panonun yaptığı işi şu gördüğünüz küçücük panolar artık yapmakta. Artık teknolojinin geldiği noktayı siz düşünün. Yani burada olmayan, bu panoda olmayan korumalar bu küçük cihazın içinde mevcut. Buradaki bizi kâra sokan bir diğer en önemli şeyi de söylemek istiyorum. Hem iş gücü hem de maliyet açısından motorlara yıldız üçgen sürmek gerektiği zaman altı tane kablo götürmek gerekirken burada sadece üç kablo götürüyoruz ve motorumuzu da en yüksek torklu olan üçgen bağlantısını yaparak sadece üç kabloyla motorumuzu çalıştırabiliyoruz gönül rahatlığıyla. Makea ailesine çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını dileriz.